Evet, yeni bir günden herkese merhaba. Yine aynı kadroyla yağmurlu bir günde
Yağmurlu.
kampta değiliz. Farklı bir ortamdayız. Arkadaşlar orada sağlıklı sağlıklı kahvelerini içiyor. Burada ateşimiz yanmaya başladı. Şu an bulunduğumuz yer Helicon Art Center. Burası bir sanat merkezi. Aynı zamanda gelip kalabileceğiniz bir yer. Bayağı bir yağmur yağıyor. Bugün fırtına uyarısı verildi ama biz yine de geldik. Şöyle biraz etrafı göstereyim size. Böyle yeşillik. Şu anda çok görünmese de, sis olsa da buradan bir manzara görünüyor. Körfez manzarası aslında. Hatta ileride denize kadar görünen bir manzara var. Burada böyle kalabileceğiniz küçük küçük evler. Şurada bir terasımız. Onun arkasında gördüğünüz ağaç ev. Burada da başka bir terasımız var. Tabii şu anda yağmur yağdığı için çok çıkamıyoruz buraya. Şu kapalı alanda kaldık. Ateşimizi yaktık. Biz bira içerken kızlar da kahvelerini yudumluyorlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Biz buraya yaklaşık bir 5 yıl önce ilk defa geldik, değil mi? Ceren'le beraber buraya 5 yıl önce Airbnb'den bularak geldik. Hatta Ceren'e ben şurada evlenme teklif ettim. Burası bizim çok sevdiğimiz bir yer. Aynı zamanda sevdiğimiz arkadaşlarımızı getirdiğimiz de bir yer.
Korktun mu?
Sakin ol, bilerek attım.
Ne yapıyorsun estetik benim burnum?
Bu neye benzedi arkadaşlar? Bir önceki videoda da karşımıza çıkmıştı. Böyle bir şey atıyordu, hatırlarsınız.
Tarçın. Tarçın atıyordu.
Can atmayı sever.
Şöyle.
Yandır ya.
Burnum beğenenler yoruma.
Kardeşim
<laughs> Beğenmeyenler yoruma.
Belgrad'dayız. Budapeşte'yi gezmeye devam ediyoruz. Viyana'dan hepinize selamlar. Hallstatt'a geldik. Şu anda Slovenya, Ljubljana'dayız. Hırvatistan Zagreb'teyiz. Şu an Plitvice National Park'tayız. Şu an Düsseldorf'tayız. Evet, şu an Münchheim'dayız. Evet, Essen'in merkezine geldik. Bugün de Köln'deyiz.
Willkommen Köln.
Haarlem'e geldik, Amsterdam'a geldik. Evet. Hava biraz açtı. Yağmur dindi. Size biraz buranın manzarasını göstereyim. Bu terasın manzarası. Böyle deniz falan. Bayağı güzel bir manzarası var. Tabii hafiften çiselemeye devam ediyor. Burada her yerde farklı farklı şeyler var. Şurada gördüğünüz gibi heykeller. Burada bir soru işareti. Manzarası da böyle güzel bir manzarası var. Size burayı gezdirelim biraz. Şurada değişik bir <laughs> sanat eseri var. Böyle evler yan yana. Burada bir mutfağımız var. Burada odalar var yan yana. Odaların içi bildiğiniz biraz köy evi gibi. Şöyle odaların içini de göstereyim size. Burada aşağıda bir sobamız var. Böyle bir kanepe. Burada işte ocağımız, lavabo. Arka tarafta tuvalet var. Şuradan merdivenden yukarı doğru çıkıyorsunuz. Burada da yatağınız var. Bu arada burası Airbnb'de var. Videonun altına da linkini bırakırım. Daha önce de dediğim gibi burası bir sanat merkezi. Ve çok farklı şeyler var. Mesela burada Orhan Özçalık'ın hiç adını verdiği eser var. Geliyorsunuz buraya. Şöyle yukarı doğru bakıyorsunuz. Yukarıda ne var diye. Hiç. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Yukarıda küçük bir alan var. Burası sanat galerisi diye geçiyor. Burada belirli dönemlerde böyle etkinlikler düzenleniyor. Farklı ülkelerden sanatçılar geliyor. Burada da gördüğünüz gibi bir heykel var. Buraya arabayı park edebiliyorsunuz. Şimdi içeri girelim.
İçeri girdiğinizde böyle bir alan karşılıyor sizi. Buradan da öndeki terasa bir kapı açılıyor. Burada çok güzel bir yer yapmışlar aslında. Şurada oturup manzaraya karşı kahvaltınızı yapabilir, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Yine aşağıda oturup yemek yiyebileceğiniz bir yer. Şurada da bir ağaç ev var. Böyle yemyeşil bir manzara. Burası aslında teras tarafı, üst kattayız. Buradan iniş az önce yürüdüğüm direkt mutfağın oraya iniyor. Etrafta yine gördüğünüz gibi böyle çizimler, tablolar. Bayağı keyifli, güzel bir yer. Buranın sahibi Orhan abimiz. Merhaba diyebilirsin abi.
Eyvallah, merhaba.
Böyle güzel bir yer. Burada da ateşimiz yanıyor. Neyse, görüşürüz.
Bergen'in ayağına bakar mısın? Hey! Ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Can'ın ayağına bak. Ya nasıl oldu o? Ayakları zoom yapabiliyor musun? Bunda nasıl zoom yapılıyor?
Kanka.
Çimlere sürün, çimlere.
Lan yürü yürü. Şey, yavaş yavaş düşüyor kanka ya.
Siz niye gittiniz çamura girdiniz ki onlar için? Ben anlamadım.
Kanka çamura girmeye gerek yok. Her taraf çamur zaten.
Ben suya basayım da biraz temizlensin.
Dur. Git. Git yürü falan bastım ben.
<laughs> Ne yapıyor? Birbirinizi mi yıkayacaksınız fırçayla?
Aa, şurada yerlemenin şeyi var. Onu sıyırın.
Rakı sizi hiç yalnız bırakmıyor yalnız.
Evet, günaydın. Yeni bir güne uyandık. Bugün artık dönüyoruz. Dün akşam sobamızı yaktık, içeride oturduk. Keyifliydi bayağı. Bu arada burası İzmit tarafında, Kocaeli Bahçecik tarafında. Yani İstanbul'dan falan da çok uzak değil zaten. Şöyle son kez size de bir manzarayı göstereyim. Yağmur yağıyor bugün de. Ne yazık ki 2 gün boyunca yağmur yağdı. Yoksa bugün yukarıda orman var. Oraya çıkıp biraz ormanda gezinti yapmayı planlıyorduk. Buraya yakın Nüzhetiye Şelalesi var. Eğer yağmursuz normal bir havada gelirseniz oraya da gidebilirsiniz. Keyifli bir yer. Tavsiye ederim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bizi desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.